Beşiktaş'a gelme ihtimalini tabii ki taraftarlar merak ediyor. Evet, belki bu bir süreç arz ediyor ama yine de sizce Pepe Beşiktaş'a gelir mi?
Yani gelebilir. Dediğim gibi yani bu tarz, bu seviyede boşa çıkan oyuncuların, şimdi Sky Sport açıklama yaptı, dedi ki yani Arsenal'la yollar ayrılma konusunda çalışmalar var. Bu 18 milyon poundları görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Gerçekten çok iyi dönemlerde çıkış yaptığı dönemlerde oldu. Beşiktaş'a katkı sağlar mı? Sağlar. Alabilir mi noktasında diyorsan, yani birçok alternatif olacaktır. Yani siz İngiltere'den bu seviyede bir oyuncuyu boşa çıkartıyorsanız, oynama potansiyeli yüksek, sıkıntıları çok olmayan ve Beşiktaş'a direkt katkı sağlayabilecek bir oyuncudan bahsediyorsanız alınabilir ama rakipleriniz de olacaktır hiç kuşkusuz. Yani Pepe boşa çıkmış, Nicolas Pepe, biz buna talip olabiliriz noktasında. Yani şey gibi, iyi oyuncular önce işte 5 büyük ligden takımlar bakıyorlar ya da onlar içinde de iyi takımlardan bakıyorlar. Şimdi şeyde de öyle, Pereira'da demedik mi? Yani Inter'le görüşen bir adam şu anda hemen Beşiktaş teklifini yapar mı? Ha, Beşiktaş verirse 10 milyon euro maaş hemen gelir yani. Hemen gelir. O zaman der ki ya boş ver Inter'e gidelim, Türkiye'de oynayalım. Avrupa şeyi var, Beşiktaş'a gidelim. Gelir yani, verirsiniz 10 milyon maaş, 10 milyon imza parası, hemen hepsini alırsınız. Dünyanın en kolay işi parayla transfer yapmaktır. En keyifli işi de öyledir. Açarsanız muslukları, verirsiniz parayı, basarsınız, alırsınız. Ya biraz mantık biraz değişiyor. Bence bütçe konusunda benim spor yöneticiliği anlayışım biraz daha farklı. Belki de bunun eğitimini aldığım için, yüksek lisansımı spor yöneticiliği üzerine yaptığım için, yani iletişimden spor yöneticiliğine geçtiğim için farklı bakıyorum. Ben bütçe dahilinde yürüyorum. Yani atıyorum birçok oyuncuya gerekli gereksiz yüksek bedeller ödemek yerine, stoperdeki oyuncuya atıyorum orta sahaya 5-6 milyon euro ödemek yerine bir fikir tabii ki. Ya da stoperdeki başka bir oyuncuyu işte yığma yapıp oradan işte 5-10 milyon bir bütçe oluşturmak yerine ben atıyorum nedir elin üzerinde 10 milyon euro maaşlı olacak. Gider şey alırım yani Talisca'yı alırım mesela. Yani Talisca'yı koyarım oraya. Bu tartışmaları da bitiririm. Yani Talisca eğer gelecek kıvamdaysa da Beşiktaş da biliyor. İkna ediyorsa kulübüyle ilgili de gidersin Talisca'yla oturursun, verirsin 10 milyon euroyu. Orada başka opsiyonlar orada kullanırsın. 10 milyon, hani 20 milyon bütçe kullanacaksan illa büyük bütçeler yapmana gerek yok. Bir nokta atış yaparsın. 3 tane de yan ürün yaparsın. Ona kimse bir şey diyemez. Yani buradaki hani işte Amerti'yi alıyorsun, başka bir stoper alıyorsun. Şimdi yani Amerti'yi aldıysan başka stopere ne gerek var diyebilirsin. Eğer Amerti'den memnun değilsen, joker olarak alıyorsan Necip'i gönder o zaman. Necip'in jokerliğine gerek yok. Yani o zaman gideceksin şimdi bir stoper alıyorsun. Bir stoper gibi stoper alacaksan stoper alacaksın. O zaman Amerti'yi nereye koyacaksın? Yani o zaman ben Amerti'yi almam. Yani mesela stoperim var. İşte Montero istiyorlarmış. Bu arada yeni bir haber daha vereyim. Montero'ya İspanya'dan bir kulüp var. İspanya 2. liginden bir şey var. Serie A'dan değil. Serie B'den bir kulüp olduğu söylendi. Kiralamak istiyormuş. Oyuncu da sıcak bakıyor ama Beşiktaş biraz bekle dedi. Yani orada sol stoper Emre Can Uzunhan sakatlandı. Ondan sonra orada alternatif oluşturamıyorsun. Böyle bir süreç var. O yüzden yani bakış açısıyla alakalı, yöntemlerle alakalı. Yani bütçe aynıdır. Bütçeyi aşmayabilirsiniz. Saygı duyarım. Ama eğer bir bütçe dahilinde de bir tercih yapılacaksa o zaman Talisca'ya atarım o şeyi 10 milyon. Yani şeyle bitmiyor. Oyuncunun maaşı 1.3 milyon euro diyorsunuz.
Hı hı.
Tamam, işte bonuslarla 2 milyon euro kazanacak. Bir de 5 milyon bonservis verdiniz, 7. Yani oyuncuyu tekrar satabileceğinize inanıyorsanız alırsınız. Ama burada mesela o paraların totalinde işte bugün Onana'ya Beşiktaş kaç verdi? 5 milyon, 5.2 milyon euro verdi. Yani Onana, Amartey, ya bunların görüşmelerdeki başlangıç fiyatlarına baktığımız zaman ilk söylenen fiyatlarıyla sonraki fiyatlar arasında çok değişiklikler oldu. Yani ben de kafa karıştırdım. Mesela Amartey konusunda 1.4 milyon diyorlardı. Sonra baktım oyuncu 2.2'ye çıktı. Nasıl çıktı? Niye çıktı? Ben onu anlayamadım. Yani ilk gelen rakamlar mı bize yanlıştı? Sonradan 2.4 yani piyasa mı koşulları mı değişti? Bilmiyorum. Yani normalde Beşiktaş işte transferde ne yapıyor? Yani kimse kusura bakmasın. Yani işte bir niye beklersin süreci? İşte ben Amartey'i alıyorum. Ucuz fiyat almak için süreç üretiyorum. Oyuncu 2 ay önce, 1 ay önce 1.4 milyon euroydu. Sonra alındığında 2.2 oldu. Nasıl oldu? Mesela ben bunları anlamıyorum. Hani 2-2'den başlar 1.4'e indirirsin. Dersin ki süreçte pazarlık olur. İşte beklemenin şeyini görürüz. Beklediğin oyuncu artıyor. Onana. Ya Onana kaç paraydı? 5.2 milyon euro verdin, aldın. Yani mesela fiyat düştü mü arttı mı? Bu iki oyuncuda da ben fiyatların arttığını gördüm. Ya da bize ilk verilen bilgiler ya da bize ilk gelen bilgiler de yanlış olabilir. Kimseyi zan altında bırakmak istemem ama bir çelişki, bir tezat var.
Hı hı.
Yani burada gerçekten mesela şu kadar bir boşluk olsa yani ben Onana'dan vazgeçerim, Amartey'den vazgeçerim. Onların maliyetlerine kadar 5 o, 2 maaş etti 8, 7, menajer parası 8. Topladığınız arkasından Amartey'i de çıkardınız 10 milyon euro. Gidip Talisca'yı alırdım. En azından bir rüzgar oluşurdu. Karanlık bulutları dağıtırdınız. Taraftarla barışmayı sağlardınız. İstifa seslerini ortadan kaldırdınız.
Bu arada bu noktada size şöyle katılacağım. Belki evet rotasyon oyuncusu olarak, süre olarak daha az oynayabilecek bir isim var. Quaresma Beşiktaş'a çok fazla gelmek istediğini iletti. Basında bundan bahsetti. Ama <clears throat> en azından taraftarı ateşlemek için ben Quaresma'yı bile katardım kadroya. Çünkü herhangi bir para beklentisi yoktu. En azından taraftarı ateşlemek, camiayı ateşlemek adına böyle bir hamle yapılabilirdi. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz?
Yani ben Quaresma dediğiniz zaman ben objektif olamıyorum. Quaresma çok özel bir isim. Ben çok severim. Ya arkadaşlar yani sadece futboluyla değil. Ben karakteriyle de çok severim. Yani ben hayatımda birçok yıldızla tanıştım. Fotoğraflar çektirdim, çalıştım. Ben bu kadar mütevazi, bu kadar insancıl, bu kadar özü sözü doğru böyle yıldız görmedim.
Hı hı.
Yani bu kadar mı bir insan mütevazı olur? Yani Quaresma'yı tanıyan eğer Quaresma'yı sevmiyorsa, yakından tanıyıp da sevmiyorsa bir gazeteci ya da muhtemelen o kişide sorun vardır yani.
Evet.
O kadar söyleyeyim. Hani dışarıdan taraftar bilmeyebilir hareketleri, oyundaki performansına bakarak bir şey yapabilir ama
Evet. Belki yaşına göre değerlendiriyorlar şu an ya da herhangi bir şeyine göre, oynama yaşına göre.
o başka bir konu. Evet.
Ama o zaten, amaç burada oynatıp verim almak değildi. Orada çok başka bir mevzu var. Bunu da zaten gerçek Beşiktaşlılar bilir.
Yani burada Şenol Hoca ile Quaresma arasında çok güzel bir ilişki vardı aslında. Baba oğul ilişkisi vardı.
Hı hı.
Yani o saygıyı kazanmıştı. 30 dakika oynar. Çok fit de bir isim. Ronaldo oynuyor. Pepe bıraktı mı? Pepe de oynuyordu en son. Bu sene belki bırakmış olabilir.
Hı.
Nani geldi şeye. Biraz daha genç tabii Nani 36. Bir alt segment ama bunlar şeyler yani 39'una geldi Quaresma'da. Yani bir 30 dakika çıkartabilir. Hani yabancı sayısından dolayı belki şey düşünülebilir. Ama bir pazarlama stratejisi olarak yani Quaresma'nın bu dakikada ya ben 2 milyon euro alırım, 3 milyon euro alırım falan diyeceği de yok.
Hı hı.
Belki bedava bile gelebilir ya da atıyorum
Zaten bedava gelmek istemişti.
bedava da gelebilir. Mesela bunu verebilirsiniz. Bazen bu taraftar olur, yani forma sattırır, yeniden Quaresma romantizmi olur, Şenol Güneş vesaire 30 dakika yani düşünülebilir.
Hı hı.
Yani bunlara kapalı olmamak lazım.
Ya da yönetime en azından belki yardımcı antrenör olarak heyete katılabilir.
Olur, tabii yıldızlara bile, yıldız oyunculara bile, gençlere bile örnek olabilir. Çünkü Quaresma çok profesyonel yaşayan bir oyuncu. Mesela Quaresma gece 10'dan sonra hiçbir yerde göremezsiniz. İzin gününde arkadaşlarıyla yemeğe gitmiştir ailesiyle, o kadardır. Gündüz ya çalışır falan. Sonra Cristiano Ronaldo'yla mesajlaşıyorlardı falan filan. Yani ben Pepe'yle de oturdum. Saatlerce sohbet ettim. Quaresma'yla da hakeza öyle. Yani çok özel bir oyuncu. Ben yani Quaresma'nın her şeyinden, etinden, yününden, sütünden, yıldızlığından, markasından, isminden Beşiktaş'ın bu tür yıldızlarla sürekli kontak halinde olması gerektiğini, içine alması gerektiğini düşünüyorum. Yani Gökhan İnler deniyor mesela. Gökhan İnler iyi Beşiktaşlıdır.
Hı hı.
Bir yerde görev alsın. Çok kaliteli bir adam mesela. Yani yapsın. İlhan Mansız girsin. İşte Guti geldi bir dönem başarılı olamadı ama Quaresma, Pepe'ler bunlar Gutiler, hatta Cuntiler, Zagolar, bak bir şey oluyor, Zago'yu arıyorsun, Ronaldo'yu arıyorsun bir transferde bilmem ne vesaire.
Hı hı.
Yani bunları koparmamak lazım. Büyük kulüp kültürü budur. Onları hatırlamak lazım, açılışlara davet etmek lazım. O yüzden sorununa geliyorum. Quaresma hem yaşantısıyla, hem mütevaziliğiyle, hem insan iletişimdeki kalitesiyle, hem renkliliğiyle, renkli de bir karakter.
Hı hı. Hı hı.
Beşiktaş için, taraftar için yani 15 dakikada, 20 dakikada oynasa, yardımcı antrenör de olsa burada mentor olarak da çalışsanız. Maç izlemeye yolların yani. Getirin 30 dakika oynasın. O da olabilir yani. Ama Quaresma gittiği yere renklilik katar, enerji katar.
Hı hı.